Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'da haftalık bültenle karşınızdayım. Evet, bu hafta daha çok resimden de anlayabileceğiniz üzere import export görevleriyle alakalı bir hafta. Onların üzerine gelen bonuslarla alakalı bir hafta. İsterseniz hemen bültenimize başlayalım. Evet, ilk haberimiz bu hafta import export görevlerinden Vehicle Cargo Sell Mission'larını yirmi üç Haziran'a kadar yaparsanız normal aldığınız ücretin ve tecrübe puanının iki kat fazlasını alacaksınız. Dolayısıyla bu görevleri yapmak için en iyi zamanlardan biri. Dilerseniz bu hafta bu görev serisini yapmayı tercih edebilirsiniz. Ayrıca bu hafta Vehicle Cargo Steal Mission'larından beş ya da daha fazla yaparsanız bonus olarak banka hesabınıza iki yüz elli bin dolarlık ödül gelecek arkadaşlar. Eğer bunu ikiye katlarsanız, yani on ya da daha fazla yaparsanız da beş yüz bin dolarlık ödülün sahibi olacaksınız. Bu bonuslar ise otuz Haziran'a kadar oyun içindeki banka hesabınıza yatırılmış olacak. Gelelim bir sonraki haberimize. Bu hafta Adversary modda bulunan Extraction görevlerinde üç kat fazla ödül bulunuyor. Extraction modunu kısacası şöyle özetleyebilirim. İki takım bulunuyor. Bir takımda bodyguardlar özel birini, yani V I P'yi belirli bir bölgeden çıkarmaya uğraşırken diğer takımsa bunu engellemeye çalışıyor. Heyecan dolu, aksiyon dolu bir mod olduğunu düşünüyorum. üç kat ödül gerçekten güzel. Kazansanız da kaybetseniz de bu ödülü alabileceğinizi söylüyor aşağıdaki yazı. Dolayısıyla bu hafta bu görev serisini yapmanızı size şiddetle tavsiye ederim. Bir sonraki haberim ise bu hafta V I P ve C E O worklerinde ve mücadelelerinde iki kat fazla ödül bulunuyor. Biliyorsunuz ki V I P ve C E O olunca bunlara özgü görevler bulunuyor. Örneğin C E O olduğunuzda Interaction menünuzu açın ve oradan V I P Work kısmından belirli görevler oluyor hatırlarsanız. İşte o görevlerde bu hafta iki kat fazla ödül bulunuyor. Aynı zamanda söylediğine göre alttaki yazıda C E O olduğumuzda biliyorsunuz ki şirketimize associate ya da bodyguardlar alabiliyoruz. İşte bu associate ve bodyguardların da maaşları iki kat fazla olmuş bu hafta. Çok fazla bir para getirisi olmuyor bu maaşların belki ama yine de düşünmek isterseniz aklınızda bulunsun. Gelelim bu haftaki ücretsiz itemımıza. Önümüzdeki iki hafta boyunca oyuna sadece giriş yaparak resimde gördüğünüz tişörtü ücretsiz bir şekilde elde etmiş olacaksınız. Tek yapmanız gereken oyuna girmek. Bir sonraki haberimiz ise bu hafta Diamond Casino'nun bar kısmında ve hemen yanında bulunan Müzik Locker'daki içecekler ücretsiz oluyor. Aynı zamanda Pegasus'un bazı hizmetleri de bu hafta ücretsiz bir şekilde servis verecek. Dolayısıyla bunları da aklınızda bulundurarak bu hafta G T A oynamanızı tavsiye ederim. Gelelim bu haftaki kazinoda bulunan podyumdaki aracımıza. Bu haftaki aracımızın markası Overflod Entity X F. Araç hızlı bir araç arkadaşlar. Yaklaşık sekiz yüz bin dolarlık bir ücreti bulunuyor satın almak isterseniz. Oyundaki eski araçlardan biridir. Tabii ki de gidip çıkarmaya çalışın ama çıkaramazsanız da çok da üzülmeyin. Çok daha iyi araçlar var çünkü. Ama yine de tabii ki mutlaka kazinoya gidip çarkı çevirerek şansınızı deneyin derim. Ve geldik bu haftaki indirimler köşemize. Bu haftaki indirimlerimiz yüzde kırk ve yüzde otuz beşlik indirimleriyle göze çarpıyor.
Hemen ilk ile başlayalım. İlk indirimimiz Pfister sekiz yüz on bir adındaki aracımız yüzde kırklık bir indirim görüyor bu hafta için. Bir sonraki aracımız ise Benefactor Sterling G T. Bu da yüzde kırklık bir indirim ile bu hafta karşımıza gelmiş. Bir diğer indirim ise Dewbauchee yedi yetmiş adındaki aracımız. Bu da yüzde kırklık bir indirim görmüş bu hafta için. Bir diğer indirim ise B on bir Strike Force yüzde otuz beşlik indirime girmiş. Ve son olarak da Buckingham Volatus adındaki helikopterimiz. Bu da yüzde otuz beşlik bir indirime girmiş. Eğer aralarından ihtiyacınız olan varsa bu hafta bu indirimli fiyatlarıyla satın almayı tercih edebilirsiniz. Böylelikle videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız videoya like atmayı, yorum atmayı ve en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.